Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi altıda klasman maçlarına devam edeceğiz. Şuradan maç diyelim hemen. eFootball Ligi. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim dostlar. Ben video çekmeden önce Milan maçını yapıyordum. Bak üç sıfır yazıyor. Normalde ben maçı yeniyordum. Ondan sonra internet bağlantısı sıkıntı oldu. Ee, maçtan çıkmak zorunda kaldım. Daha doğrusu bilgisayar kapandı. Bir şeyler oldu. Ee, onun için maçı mağlup sayıldık. Onun için bu videoda iki maçı kazanmamız lazım. Yoksa sıkıntıya gireceğiz. Ya normalde kaç ma-, kaç kaçtı maç? iki bir mi yeniyordum, üç bir mi ne yeniyordum arkadaşı. E tabi maçtan çıkınca üç sıfır bizi mağlup saydı oyun. Muhammed Salah nerede? Salah. E, Masuaku'yu alacağım oyuna. Onun dışında kadromuz tamam. Bu Milan maçına da bu kadroyla çıkmıştım dostlar. Çok da iyi oynamıştık. Ama maalesef işte sıkıntı olduğu için mağlup sayıldık.
Şansını özellikle merak ettiğin oyuncu kim?
Eren.
Victor Osimhen diyorum Gökhan.
Orta.
Kaleye bir şans daha. Gol!
İlk ataktan gol yedik.
Galatasaray'ın golü.
Spiker dedi ki performansını merak ettiğin oyuncu kim?
Golcü geride geldi.
Osimhen dedi, adam gol attı.
Diye düşmek morallerini bozabilir. Top Cristiano Ronaldo'da. Sağa doğru. Hakan Çalhanoğlu.
Tehlikeli geliyorlar.
Kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ve şut!
iki oldu.
Ve top ağlarda. İki oldu. Daha yeni. Evet, fark iki oldu. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Muhammed Salah. Geçti. Me-
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Torreira. Lan direkt.
Torreira!
Bu Allah kahretmesin ya.
Sorunsuz uzaklaştırdı. Gerçekten kabus gibi bir başlangıç.
Salah.
Muhammed Salah!
Herif bulduğunu atıyor. Ben böyle bulduklarımı kaçırayım, devam edelim.
Çok güzel şut.
Ondan sonra fark açız.
Tek Top Lionel Messi'de. Top Cristiano Ronaldo'da.
Çok iyi. Al işte, al.
İşte şans. Muhteşem bir kurtarış. Güzel karşıladı ama değil mi?
Kaçırdığım gole bak ya. Erken dakikada ben gol bulmam lazım ki maçı döndüreyim.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Uzaklaştırmayı deniyor. Büyük şans.
Gelişini.
İşini garantiye almayı tercih etti. Van Dijk. Kısa ve isabetli paslar. Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Korner.
Ve bir kez daha köşe vuruşu. Kullanacakları ikinci korner bu. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Hmm.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Güzel.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi. Doğru hamleyi yapmasına rağmen görünmediği için epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Artık gol gelmeli ya.
Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı.
Aferin Pepe.
Salah. Müthiş fırsat.
Şükür.
Çok güzel bir gol.
Hadi abi döneceğiz inşallah.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Yani adam iki at, iki gol, iki golü attı.
Daha önce düşünülmüş bir plan gibi.
Ondan sonra hep tek kale oynadık.
Topu al, hücuma çık.
Golü de bulduk. Bakalım ilerleyen dakikalarda ne olacak?
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aferin.
Aceleci davranmamaları ve disiplinleri.
Hadi be.
Torreira hemen yanıt geldi. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Takım arkadaşını yolladı.
Güzel. Vur kafayı.
Lionel Messi çıktı.
Lan.
Olamaz.
Gol.
Kendi kalesine attı.
Bir an atamadık sandım ama kaleci de yardımcı oldu, gol oldu. Güzel, iki ikiyi yakaladık.
Eminim ki istediği bu değildi. Bir oyuncu için oldukça üzücü bir an bu.
Dönüyoruz abi.
Vay be! Bunu beklemiyorduk açıkçası.
Hadi üçü de atalım abi.
İşler epey ilginç bir hal aldı.
Ah, o pas geçseydi tamamdı.
Yani Gökhan, böyle maçlarda bazen biraz da şansının yaver gitmesi gerekiyor.
üçtü şu an. Osik açıyor. Barış.
Osimhen. Önemli bir müdahale. Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi.
Güzel.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Hadi be. Barış.
Barış Alper Yılmaz. Hakan Çalhanoğlu.
Güzel.
Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Salah. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? Ve atakları şimdilik sona erdi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Top Cristiano Ronaldo'da. Top şimdi Lionel Messi'de.
Hadi be.
Gabriel Sara. Hakan Çalhanoğlu. Tekrar deneme şansı doğdu.
There will be three minutes
Ve pasa
Güzel.
added time.
müdahale geldi. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Sağ oynuyor. Muhammed Salah yaptı ortasını. Ara pas deniyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Çok güzel.
Önünde bir boşluk buldu.
Carvajal. Güzel.
Ve ilk devre tamamlandı.
Güzel döndük. Yani iki gol attı arkadaş, hemen cevabını verdik.
Yüksek gol, heyecanlı bir mücadele, yüksek tempo, akıl kalacak bir karşılaşma.
Aslında öyle de geçebilirdik. O fırsatları da bulduk. Bakacağız ikinci yarı neler olacak. Umarım kazanan taraf biz olacağız. İnanıyorum takımıma.
İlk kırk beş. Heyecan dolu bir ilk devre. Skorda durum iki iki.
İkinci yarıda birlikteyiz.
Torreira! Of.
Ayağına güzel oturdu.
Olmadı. Bir tane Torreira ile bir bölümde çakacağım böyle uzaktan ama inşallah.
Tehlikesini
Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Allah kısmet ederse. Golün alasını atacağız da bakalım.
Etrafında kimse yok.
İyi geldi.
Enfes oynadı.
Aferin Masuaku. Çok kritik.
Hakem devam diyor. Kylian Mbappe. Pas yerini bulamadı. Osimhen topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Güzel.
Cristiano Ronaldo da top. Şimdi Victor Osimhen hemen müdahale etti.
Çok iyi.
Galatasaray isabetli paslar yapmayı başardı. Ceza sahasına top uzaklaştırıldı.
Orta.
Bir orta daha geliyor.
Orta.
Topu uzaklaştırdı.
Vur oğlum.
Şut geliyor ve top ortada.
Ronaldo.
İşte geliyor.
Vur kafayı.
Eren Elmalı topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Efsane darlıyoruz adamı ama gol gelmedi bir türlü.
Güzel bir müdahale. Barış Alper Yılmaz. İlginç bir verdi.
Yapma.
Topla buluş, topla buluşan bir Osimhen.
Allah kahretsin.
Gol! Galatasaray'ın golü. Ve
Hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak bu.
kafa!
Bir yana alır.
İleriye doğru güzel bir ara pas. Top boşta kaldı.
Vur o kafayı.
Güzel sıçradı.
Vur.
Topu aceleyle uzaklaştırıyor. Torreira.
Şans yok ki anasını satayım.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Biz bile hissettik. yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Geri ortaya yolladı. Mbappe.
Vur.
Ve şut!
Ronaldo senin.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Olma.
Ön sezilerini devreye sokuyor. Cristiano Ronaldo da top. Mbappe.
Vur oğlum.
Başarabilir mi?
Sonunda.
Etkileyici bir gol.
Taraftar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Çok güzel. Mbappe.
Geçmeyi başardı.
Vuramadık be. Vuramadık be.
Ederson Moraes güzel yakaladı. Dani Carvajal Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Four added minutes has been
Müthiş kafa.
Ebenin
Victor Osimhen mükemmel bir gol.
böyle bir şey yok. Oyunun saçmalığından başka bir şey değil bu.
Harika bir gol.
Böyle bir gol yenmez.
Enfes bir gol. Sahnede Victor Osimhen.
Bu nasıl gol ya? Bu neredesin kaleci sen?
Öne geçiyorlar.
Nerede yaşıyorsun?
Basit, net ve etkili.
Oyun hatası mıdır? Nedir lan?
Sadece topa yol gösterdi.
Böyle gol mü yenir?
Evet, kafa toplarını
Saçmalığa bak ya.
İzleyecek bir gol kaydetti.
Maçın sonu kargaşa dolu olacak.
Allah bela.
Sürprizlere hala vakit var. Belli ki risk alacak havada değil.
Sol kanada oynadı.
Yazık, yemin ediyorum yazık. Başka hiçbir şey demiyorum.
Buraya kadar maç
Milan geldi karşımıza. Kadroyu hiç oynamayacağım. Direkt maça gireceğim.
İlk düdük çalındı. Galatasaray son vuruş.
Vur oğlum. Puh, Allah kahretsin. Kaçan gole bak.
Daha iyisini yapabilirdi.
Yazık.
Büyük sihirbazının başka ne gibi numaraları olduğunu görmek. Bruno Fernandes. Hedefini bulamadı. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Sadece kaleci Haaland. Ve top kontrolden çıkıyor. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Haaland kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Haaland! Ruben Neves. Top Kylian Mbappe'de. Mbappe. Mbappe!
Attı golü.
İnanması güç bir erken geldiğini söylemek mümkün.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanma ve
O iki geldi.
İşte şans. Ve gol!
Çok güzel.
risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Tehlikeli geliyor yine.
Güzel top. Erling Haaland! Topu rakibe verdi. Lionel Messi. Şimdi Victor Osimhen. Top Kylian Mbappe'de. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Güzel fırsat, ne yapacak? Evet.
Penaltı.
Çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Galatasaray rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. Evet, farkı arttırmayı deneyecekler. Manuel Neuer yine sahnede.
Penaltıyı kurtardı.
Manuel Neuer. Kullanacakları ikinci korner bu.
Rafinha! Başarısız bir deneme.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Bruno Fernandes. Gareth Bale. Bruno Fernandes. Aradan bir pas. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Güzel.
İşini şansa bırakmıyor. Korner fırsatı. Başarabilir mi? Top ağlarda.
Golü attık.
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım.
Moralim sıfır şu an yani.
O noktaya gelebilmek için
E, umarım çeviririz maçı.
Enfes bir hareket. Takım arkadaşına yolladı.
Güzel. Güzel.
Mbappe.
Vur işte.
Kylian Mbappe.
Güzel. Yine döndük.
Kalite, yetenek. Kylian Mbappe.
İnşallah maçı da full döndürürüz bu sefer.
Gol, gol, gol. Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
There will be three minutes
teknik direktörün gözünü
Aferin.
added time.
kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Güzel.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu.
Abi.
Koşunun zamanı
Torreira.
Şut geldi.
İşte bu.
Gol!
Bu sefer muhteşem döndük.
Galatasaray'ın golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar.
Şu an keyfim yerine geldi.
Karmaşık planları. Erling Haaland topla buluştu. İlerle Erling Haaland.
Of.
Erling Haaland! Gol canavarı Erling Haaland!
Çok iyi vurdu.
Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
unutulmayacak bir maça şahit diyebiliriz.
Osi. Osi.
Bitirebilir mi?
Kaleciye bak, tuttu pozisyona bak, çıldırmalık.
Belli ki risk alacak havada değil.
Bu maç dönerse vallahi billahi kaleci kırılma anı bu pozisyondur yani.
Ve müdahale geliyor.
Şey, puşta bak nasıl tuttu ya.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Donnarumma'ymış anasını satayım kaleci.
Alexander Arnold. Ruben Neves.
Ne tuttu ya.
Ödegaard. Topla buluşan Top Erling
Ne dönebilir?
Allah kahretsin.
Haaland'da. Haaland!
Allah'tan atamadı.
Güzel. Hemen müdahale etti.
Güzel. Çok güzel.
Topla buluşan Victor Osimhen.
O pas bok gibi ama.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Bruno.
Taç atışı izleyeceğiz.
Substitution in progress.
Bruno Fernandes. Önemli bir müdahale.
Alan vereceğim pasın.
Rafinha. Can sıkıcı bir durum. Torreira. Çok güzel okudu.
Evet. Oyun durduğu anda değişiklik yapacağım.
Rafinha. İyi okudu. Etkili bir hamle. Tehdit yaratmak.
Çalışıyor. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Osimhen.
Osi be.
Arnold. Bruno Fernandes. Şut şansı ve vurdu.
Vur. Vur. Ay kaçan gole bak.
Kaçırmayı başardı.
Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor.
Ay.
Alexander Arnold.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
McGinn.
İyi geldi. İyi al.
Orta çıkıyor.
Dik topu gitsin.
Dike şimdilik geçti.
Ya son bir atak yapacaktım.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğü çaldı.
Berabere bitti.
İnanılmaz.
Evet dostlar, eee, videoyu burada bitiriyorum. Önümüzdeki bölümde üç maç yapacağız. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Kanalıma destek için abone olabilirsiniz. Abone olursanız lütfen bildirimleri açın. Kanalım için önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.